Bir izleyicimizin sorusu Fatih Emre Bülbül diyor ki, bugünkü maçta çıkan sonuca göre Galatasaray'da transfer şekillenir mi?
Şekillenir. Çünkü bunu zaten dün Sayın Yusuf Günay da söyledi. Lansman toplantısında transfer soruldu. Cevap vermek istemedi ama küçük bir ipucu aslında. Söylediği şey şuydu. Rangers maçımız var. Çok önemli ve o maçın sonucuna göre, Avrupa'da devam edip etmeyeceğimize göre belki politikayı belirleyebiliriz dedi. Çünkü Avrupa'da devam edilecekse maç sayısı çok artacak. Belki rotasyona ekstra bir oyuncu eklenebilir. Bir takım talepler var. Zaten çok da kısa bir süre kaldı. Ama maçın sonucuna göre bir değişiklik yaşanabilir. Belki hiç transfer bile yapılmayabilir. Hiç istemediğimiz bir durum ama Galatasaray bugün elenirse.
İnşallah elenmez ve yoluna devam eder temsilcimiz.
Telaffuz etmek bile istemiyoruz zaten.
Hakikaten öyle. Çünkü ülke puanı açısından da oldukça önemli bir karşılaşma olduğunu izleyicilerimize aktaralım.
Aynen inşallah. Ama Fatih Hoca şunun rahatsızlığını çekiyor sanırım. Dikkat ederseniz geçen gün basın toplantısında da söyledi. Seri özelliğinde veyahut da seriyi e, gibi oyuncuyu takımda görmeyi çok istedi. Neden? Bunların nedeni.
Abi direkt adıyla söyledi zaten artık.
Yani söyledi ama bak nedenlerinden bir tanesi ne biliyor musun?
Yani.
Kaç gün kaldığını ekrana getirebilir miyiz?
Dört gün sanırım galiba.
Yok, dört gün saati de var. Aslı o işlerde uzman.
Ha, saati de. Şimdi Fatih Hoca'nın Galatasaray takımının özellikle Fatih Hoca'nın oyun sisteminde akan oyun içerisinde dikkat ederseniz üçüncü bölgeye çok çabuk gidiyor. Marka ile arkadan işte e, Taylan'la getireceği toplarla mesela beklerle e, Tobo'yla sol taraftaki Saracchi oynadığı zaman Saracchi ile orta sahada o özellikle bir oyuncu yok. Dikkat edersen Belhanda daha çok topu dürtmeyi seven bir oyuncu. Topla oynamayı seven oyuncu. Seri üçüncü bölgede boş alan gördüğü zaman hızlı topu çıkarabilen ve o akan oyunun içinde o oyunun hızını arttırabilen bir özelliğe sahip oyuncu ve nokta paslar atabilen oyuncu. O yüzden Fatih Hoca böyle bir oyuncu istiyor. Biz çünkü birçok kez Fatih Hoca'nın takımlarına karşı karşılaştık. Yani daha çok oralarda eveleyen, geveleyen topçuları sevmez. Topu dürten oyuncuları sevmez. Boş alan gördüğü zaman dikin oynayan oyuncuları daha çok tercih eder.
Okan.
Buyur Hakan.
Seri mi gelir, Onyekuru mu? Onu konuşacağız. dört gün, <laughs> otuz dokuz dakika, otuz sekiz dakika elli sekiz saniye kaldı.
otuz sekizde, otuz sekiz dakikayla yanılmışım. dört gün demiştim de otuz sekiz dakikayla yanılmışım.
Trabzonspor santraforunu aldı. Şimdi bir stoper bekleniyor Trabzonspor'da.
Trabzon iyi takım oluşturdu. Kesinlikle.
Ee, Semedo El Ahli takımında forma giyiyordu geçtiğimiz yıl. yirmi dokuz yaşında, yirmi beş maç, sekiz gol, iki asist. Sadece bir stoper eksiği kaldı. Fenerbahçe on altı transfer bugün Cisse'yi açıkladı. Anadolu kulüplerimizin transferlerini de ekrana getireceğiz. Galatasaray'da Seri bekleniyor. Onyekuru bekleniyor mu?
Bekleniyor. Onyekuru için de bir çaba var. Ama işte süre kısıtlı.
Güzel. Tabii.
O...
Belki son gün bile, son saatlerde bile bu transferler şekillenebilir.
Ben açıkçası böyle bir şey bekliyorum. Yani ya pazar günü ya pazartesi günü hem Seri hem Onyekuru için ya ikisi ya ikisinden bir tanesi için hmm.
Evet.
bir kiralama hamlesi gelebilir Galatasaray'dan. Çünkü iki oyuncunun da durumları belirsiz. Onyekuru direkt açık açık hem hocasına hem yönetimine Galatasaray'a gelmek istediğini ifade ediyor. Çünkü şu anda istediği şansları bulamıyor. Seri'nin daha öncesinden, daha bu kiralama teklifleri yapılırken İstanbul'da devam etme yönünde bir isteği vardı. Seri ile ilgili ilginç bir şey var. Onu da paylaşayım.
Tabii.
Aslında ilk transfer olduğunda bunun haberi yapıldı ama çok fazla Ciddiye de alınmadı. Böyle şaka gibi geldi insanlara ama gerçekten ciddi bir sağlık problemi var ve şöyle bir sağlık problemi.
Serinin.
Soğuk havalarda performansı düşüyor Seri'nin. Yani adele yapısıyla alakalı mı ya da vücut yapısıyla alakalı mı bilmiyorum. Soğuk havalarda oynamakta zorlanıyor. Hatta hep şu söyleniyor işte Seri otuz milyon eurolara kadar bonservisi dayanmış. Bir ara Barcelona ile bile adı anılmış bir oyuncuyken.
İlk defa böyle bir şey duyuyorum biliyor musun futbol hayatım boyunca. Futbol camiasında olduğum sürece.
Çok, çok, çok ilginç bir şey.
Soğuk havalarda
O yüzden o yüzden paylaşayım dedim. Yani İngiltere'deki iklimle burayı da kıyasladığımızda burası Seri için çok daha uygun bir yer. İstanbul'da zaten çok mutluydu ama kulüpler arasındaki anlaşma bekleniyor. Bu nedenle son güne kalabilir. Çünkü Fulham bir zorunlu satın alma bedeli talep etti Galatasaray'dan son olarak. Çok yüksek bir maliyete çıktı iş. Yani on milyon eurolara kadar çıktı. Kiralama bedeli var, zorunlu satın alma opsiyonu var.
Bir kırmızı daha geldi.
Akıyor maşallah.
Çok özür diliyorum sevgili Emre. Umut Nayir, Hajduk Split'le prensipte anlaştı. Beşiktaş golcü futbolcuyu Hırvat ekibine kiraladı. Birazdan Sercan Dikme bizlerle birlikte olacak değerli izleyenler. dört gün elli, otuz altı dakika kala e, transferler yağmaya devam ediyor. Onyekuru'nda olma ihtimali var. Seri'nin soğuk havalardaki sıkıntısını <laughs> Fatih Hoca ona sarılarak baba şefkatiyle bence giderir.
Tabii.
Yeter ki gelsin gözüyle bakıyor çünkü hoca.
Öyle ısıttı. İşte öyle ısıttı zaten. Bir de tabii İstanbul'un iklimi, Londra'nın iklimi arada biraz fark var. Burada çok daha rahat ediyor Seri. Onyekuru için de yani bunu da hep söylüyorum aslında ama geçen sene de böyle bir durum vardı. Kiralama durumu vardı Galatasaray'ın. Son güne kadar beklenecekti. Hatta geçen sene şartlar normalken Premier Lig'de transfer daha erken bitiyordu. Premier Lig'deki taliplerine biraz tabiri caizse ayak diretti Onyekuru İstanbul'a Galatasaray'a gelmek için ama o dönem Monaco parayı bastırıp aldı bonservisi. Devre arasında kiralandı. Oradaki tek sıkıntı şu Hakan abi. Onyekuru Galatasaray'dan ayrılırken Trabzon maçından önce ayrıldı biliyorsunuz.
Evet.
Yani kendi isteğiyle ayrılmadı.
Kendi isteğiyle ayrılmadı.
Kulüpler arasında biraz bir problem oluştu orada.
Evet.
Yani Fulham, pardon Fulham diyorum.
Maalesef. Belki gitmese ligdeki konumu da farklı olabilirdi.
Ama Galatasaray zaten artık biraz kontağı kapatmış gibiydi orada.
Evet. Evet.
Psikolojik olarak sezon sonu bekleniyordu.
<laughs> gardı düşmüştü.
Umut Nayir, Hajduk Split'i nasıl buluyorsun?
Hayırlı olsun. İnşallah orada kendini gösterir, geliştirir.
Evet.
Sonuçta e, Umut'un bir potansiyeli var.
Çok sevindim onun için.
O potansiyelin üstüne de çıkamaz. Ve Beşiktaş seviyesinde bir forvet olmadığında zaten herkes biliyor, hemfikir Hakan. Yani inşallah onun açısından iyi olur. Kendini gösterme açısından. Yani fırsat bir e, kulübe git yani orada iyi olur.
İnşallah iyi olsun. Ee, Umut da çok düzgün
Çok iyi niyetli.
Ya çok iyi niyetli, karakterli, çalışıyor.
karakterli, çok iyi niyetli bir kardeşimiz.
Geçen sene Galatasaray maçında mesela bir sıfır Beşiktaş'ın yendiği maçta çok yani bakıyorum maçı izliyorum çıplak gözle Hakan.
Evet.
Bir tarafa bakıyorum.
Sercan hazırlanıyor değil mi arkadaşlar bu arada?
Transferlere, Galatasaray'ın yapmış olduğu transferlere, bir de Beşiktaş'ın yapmış olduğu transferlere. Yani çok açık ve net söyleyeyim. Çok umutlu değildim ama Beşiktaş doğru bir pozisyon aldı. Doğru yerlerde durdu ve ciddi reaksiyon gösterdi. Maçı bir sıfır kazandı.
İki tane üç tane de hatta net kontra atak pozisyon yakaladı Beşiktaş takımı ama Galatasaray'ın pozisyonu yoktu. Orada Umut Nayır'ı beğenmiştim ama devamlılığı yoktu. Umut Nayır'ı nerede oynatırsın biliyor musun? İçeride çift forvet oynarsan işte orada yanına çabuk süratli bir oyuncu kafa toplarıyla sağa sola indirecek.
Tabii.
O araya koşu yapabilecek çabuk oyuncularla beraber.
Bir tane de Okan Koç olacak kanatta. Ama <laughs> ama gençlik hatalarını yapmayan bir Okan Koç yirmi iki yaşında şöyle.
Sağdan kesecek, soldan da Quaresma. Yok yok. Aynen aynen.
Şu anki aklını vereceksin.
Dört sene oynarım emekli ayrılırım. <laughs> Sonra geçerim bir adaya, keyif yaparım.
Şu anda yalnız sen Sergen Hoca'nın eski kafayla asla öğrencisi olamazdın, onu da söyleyeyim de.
<laughs>
<laughs> Yani. Evet. Artık dört gün otuz dört dakika kaldı transferin bitmesine. Takımlar adeta artık transfer yarışına girdiler. Fenerbahçe büyük ihtimalle noktalamıştır diye düşünüyorum. Ahmet Selim.
Beşiktaş da bassın artık vitese ya. Yani basması gerekiyor.
Ama havuz var. Havuzda futbolcular var.
Havuz ama havuz havuz var da biz o havuzu göremedik. Havuz derin mi? <laughs> Değil mi? Dizlere kadar mı geliyor? Yani burada sevgili Erdar Tolunoğlu'na da sesleneceğim oraya geldiğimizde.
<laughs> Geleceğiz.
Yani lütfen artık yani camianın sizden bir beklentileri var. Yok transfer sihirbazı deniliyordu, şöyle deniliyordu. Yok işte e, Sergen Hoca'nın istediği transferler doğrultusunda hareket ettik ama Sergen Hoca bir bütçe sundunuz mu? Ne kadar bütçe sundunuz? Marcelo'yu mu al dedim veyahut da Adriano tarzında veyahut da o seviyelerde oyuncular, o bütçedeki oyuncular sunun, o bakın kimleri getiriyor. Yani burada artık yönetimin de söylediği gibi başkan şampiyonluğu oynuyoruz dedi. Şampiyonluğu oynayacaksan o kalibrede bir kadro oluşturman lazım. Baksana takımlarına, rakiplerine. E, deve dişi transferleri yapıyor. O yüzden yani buradan o Beşiktaş'a geldiğim zaman çok söyleyeceğim şeyler var sevgili Hakan.
Geliyoruz. Birazdan Sercan bağlantısı var. Sercan'da önemli bilgiler var.
Tamam.
Rozier de geliyor çünkü akşam. Rozier'i kiraladı Sporting Lisbon'dan Beşiktaş. Saat yirmi iki otuzda geliyor. Sercan vermişti ilk haberini. Ee, tabii ki Rozier dışında artık Beşiktaş taraftarı bir santrafor bekliyor.
Forvet bekliyor.
Kalinic artık iyice e, zannediyorum çıkmaza girdi.
Yani Kalinic konusu dün biz Sercan'la haberi vermeden önce biraz istişare ettik. Konuyu anlattı çünkü gerçekten tek başına içinden çıkılması zor bir konu. Böyle bir, bir beyin fırtınası yapmak zorunda kaldık.
Ben Balkanlara çok hakimim. Sen bitir, sana bir şey söyleyeceğim.
Şöyle işte hem işin içinde Real Madrid var, Roma var.
Evet.
Roma'yı Roma'ya gitmek istiyor Kalinic.
Tabii çıkamadık biz dün işin içinden.
İşte Roma Real Madrid'den bir oyuncu almak istiyor.
Roma Real Madrid'den oyuncu alacak.
Real Madrid o oyuncuyu, <laughs> oyuncuyu vermiyor.
Ya hiç çıkmaya gerek yok abi. Balotelli duruyor orada. Alsınlar Balotelli'yi. Tamam hoca ter, e, tereddütlü. Neden? Yani eksik bırakabilir takımı.
Sergen Hoca ile hiç konuştu mu?
Yok konuşmadım. Sormam da ama e, kendi düşüncem, kendi fikrim doğrultusunda yani bir analiz yapmak istiyorum. Şimdi Aboubakar var. Bakıyorsun o bölgede.
Evet.
Larin tamam alternatif belki gidecek gitmeyecek belli değil. Ama Balotelli gerçekten geldiği zaman diğer forvetlerin esamesi okunmaz. Ama sadece bak şunu söyleyeyim. Çevresini doldurursan.
Bu arada ben de şunu söyleyeyim. Aboubakar çok iyiymiş.
Ya çok muazzam. Zaten Aboubakar muazzam hazır geldi.
Çok iyiymiş. Enteresan bir şekilde.
Çok, işte onun için ne diyorum biliyor musun? Balotelli şimdi Aboubakar'ı gördüğü zaman bu sefer o rekabetin içerisinde daha motive olur. Onu anlatmaya çalışıyorum sevgili Hakan. Şimdi tek futbolcular çok egoisttir. Bak samimi söylüyorum, çok egoisttir. Neden söylüyorum? Kendi açım olarak değil yani genel anlamda söylüyorum. Şimdi bakıyorum alternatifi yok, alternatifim yok. Beni yedekleyebilecek oyuncu yok.
Abi zaman çok zaman süreci içerisinde rehavete kapılabilirim. Yani salabilirim. Ama şimdi beni ateşleyebilecek, beni rekabet içine sokabilecek bir forvetim var. Balotelli, ben Sergen Hoca'ya nacizane teklifim buradan. Balotelli gibi bir seçeneğin varsa hocam, hala devam ediyorsa bence tercih edin, alın. Ama ama şunu söyleyeyim, <laughs> sadece forvet değil.
Sergen Hocam duydunuz Okan'ı.
Bak Hakan, kanat forvet, iyi bir sağ bek. Bugün bitmiş galiba. O oyuncuyu bilmiyorum ben, izlemedim. Onunla ilgili fazla kim var?
Geldi. Arkamızda bak kim var. Geliyor.
Geldi. Sağ bek geldi.
Sevgili Sercan Dikme.
Geldi. Sağ, sağ bek geldi.
Sağ bek geldi.
<laughs> Beşiktaş'ın yeni sağ beki geldi e, arkamızda. Sevgili Sercan, e, transfer haberlerinin yıldızı, e, müthiş transferi Aspor'un.
Aynen, bravo. Tebrik ediyorum seni Sercan.
Aspor'un en iyi transfer, yani transfer döneminde en iyi transfer bence Sercan ve Ahmet Selim Ahmet Selim Kul.
Boynuz kulağa geçmiş. Seni geçtiler.
Ya beni geçecekler tabii ki. Biz, biz kimdik?
Estağfurullah.
Şimdi sevgili Sercan, Rozier geliyor akşam. Bu haberi ilk olarak A-Spor'dan açıkladın saat yirmi iki otuzda. Merak edilen e, sorulardan bir tanesi. Santrafor kim olacak Sercan? Bak dört gün kaldı. Eğer Santrafor transferi gerçekleşmezse Beşiktaş taraftarı bu transferin